Merhabalar, merhabalar arkadaşlarım, değerlilerim, nasılsınız? Umarım çok ama çok iyisinizdir. Ben Doktor Sabiha Özgün ve yine faydalı ve kısa bilgilerle karşınızdayım. Hadi çayınızı kahvenizi alın, anlatmaya başlıyorum. Arkadaşlar, nasıl beslenelim ki zayıflayalım? Hani nasıl yemek yiyelim ki kilo almayalım ancak zayıflayalım? Hem yiyelim hem zayıflayalım. Nasıl bir başlık? Müthiş değil mi? Muhteşem. Bence de. Hadi anlatıyorum. İlk önce bu yöntemi ben kendim üzerimde denedim. Flash, flash, flash. <laughs> Zamanında 30-35 kilo verdim bu yöntem sayesinde. Nedir ki bu yöntem acaba? Arkadaşlar üzerimde denedim. Altyapısı bayağı bilimsel altyapısı var. Kendim de doktorum. Ona göre tam güvenli bir şekilde anlatıyorum. Hiç canınızı sıkmayın. Saçma sapan şeyleri zaten öyle bir şeylerle karşınıza çıkmam. Aralıklı beslenmeyi duydunuz mu? Ya da bazıları aralıklı oruç diyebiliyor. Oruç diyebiliyor. İlla ki çoğunuz duymuşsunuz ama çoğu zaman tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Hani hastalığından bunu biliyorum. Hani aralıklı oruç, aralıklı beslenme evet duyduk ama tam olarak nedir ki hocam diye çok sorular geliyor bana. Arkadaşlar ilk önce insülinden bahsedeyim. Çok fazla böyle terminolojiyle kafanızı yormadan. İnsülin vücudumuzda şekeri yerleştiriyor değil mi? Fakat bazılarımızda özellikle böyle şeker rahatsızlığımız olan insanlarda şeker hastalığı, insülin direnci, gizli şeker diyoruz ya hani göbek özellikle büyüyor öyle bir kişilerde. İnsülin fazladan var vücutta, yok değil. İnsülin var. Bazı hastalıklar istisna olarak onlardan bahsetmiyorum. İnsülin vücutta fazladan var ama insülin görevini yapmıyor. Fonksiyonunu icra etmiyor. Böyle vücutta fazladan insülin var ama şekeri yerleştirmiyor, aktifleşmiyor. İşte bu aralıklı beslenme, aralıklı oruç dediğimiz şey bu insülini aktifleştiriyor. Aralıklı beslenmede nasıl besleniyoruz? İki tane öğünümüz olacak. Çok ağır <laughs> vakalarda günde bir öğün oluyor ama o kadar şiddetli bir şeylerden bahsetmeyeceğim. Günde iki öğünümüz olacak. Öğlen 11, 11.30'da ve akşam 5, 5.30'da en geç. Bu iki tane rakam aklınızda kalsın. Rakam dediğimde iki tane saat aklınızda kalsın. 11.30, 5 ya da 5.30. Hatta şöyle bir tahta hazırladım.
Görünür umarım. Görünüyor mu? Görünüyor değil mi? Evet. 11.30 ışık geliyor sanki. 11.30 17.00. Şu ikisi aklınızda kalsın. Bu ilk öğünümüz, bu ikinci öğünümüz. Bununla da bitti. Arada kesinlikle ve kesinlikle atıştırmalıklar olmayacak. İşte en kötüsü atıştırmalık. İşten geliyoruz, herkes yorgun. Hemen bir yemek yapacağım. Ailem aç, ailem için yemek yapacağım. Ah, yemek yapılana kadar, yemek pişene kadar hemen bir şeyler atıştırayım. İşte o sıkıntı. Biliyorum yorgunsunuz, biliyorum açsınız ama yapmayın. Atıştırmalıklar zaten sıkıntı. Bu arada hani özellikle akşamdan o öğlene kadar saatimiz var ya, saatlerimiz var ya, o sırada vücudumuz yağları yakmaya başlıyor. İnsülin devreye giriyor. Bu arada vücudumuz çok akıllı, çok zeki. Bunu ben hep söylerim. Vücudumuz çok zeki, çok akıllı arkadaşlar. Gerçekten organizmamız var ya, müthiş zeki. Yağ yakmaya bayılıyor. Sadece o kadar yanlış bir beslenme hayat tarzımız var ki vücut bunu unutuyor. Onu doğru yola, doğru düzgün yola yönlendirmemiz lazım birazcık. Hemen doğru düzgün yolu tutacak. Kararlı bir şekilde, istikrarlı bir şekilde gidecek. Yağ yakmaya bayılıyor. Yağ yakarken biz zaten zayıflayacağız. O öğünlerde, o öğün saatlerinde biz zaten o beslenmeden aldığımız kalorileri alacağız işte. Onlarla besleneceğiz. Bu arada düşük kalorili kesinlikle beslenmiyorsunuz. Normal doğru düzgün besleniyorsunuz. Sebzenizi yiyorsunuz, işte proteininizi, karbonhidratınızı, her şeyi tüketiyorsunuz. Yağınızı bile tüketiyorsunuz. Düşük yağlı falan kesinlikle yemiyorsunuz. Doğru düzgün besleniyorsunuz. Ve kesinlikle protein kaybınız da olmayacak. Kas kaybınız olmayacak. Onun altını belirterek, çizerek söylüyorum. O açıdan da içiniz rahat olsun. Öyle bir sıkıntınız da olmayacak. İki tane öğününüz olacak. Bu arada böyle aralıklı beslenmeden dolayı bazı hormonlar da devreye giriyor. Örneğin büyüme hormonu. O da insülinin aktifleşmesine, yağ yakılmasına yardımcı oluyor. Zayıflamamıza yardımcı oluyor. Bu şeyi rutine oturtmak için neredeyse bir iki hafta ihtiyacımız var. 2 hafta bir geçsin, bir bakın nasıl rahatlayacaksınız. Hatta şey diyeceksiniz, aa keşke tüh bunu daha önce bir deneseydim ya, ben niye hiç şu ana kadar bunu yapmadım ki? Sadece kilo vereceksiniz, göbeğiniz eriyecek diye değil. Gerçekten o kadar hafifleyeceksiniz ki. O 95 kiloya çıkmıştım ya, o fotoğrafı da burada bir yere yerleştiririm arkadaşlar. O şekilde kilo verdim. Farklı farklı şeyler de sonradan yapmaya başladım. İşte Davut orucu denilen bir şey var. Ama o tamamen beslenme, beslenme diyorum, aralıklı beslenme sayesinde bu 35 kiloyu, 30-35 kiloyu verdim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşum. Hadi bir deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten çok merak ediyorum. Size faydam dokunmasını o kadar çok istiyorum ki. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kocaman sarılıyorum. Sağlıklı günleriniz olsun. Güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.